O basar abi ya. Onda sıkıntı olmaz. Kanlı ishal olmuş sanki abi. Kanlı ishal miydi bu? Vetman YouTube kanalına tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz kanlı buzağı ishalleri. Konudan da belli olduğu gibi yani ne olur? Buzağımız birden işte kanlı ishal olur böyle. Su gibi kanla karışık. Bazen balgam görürüz parça parça. Kuyruğun etrafına bulaşmıştır. Böyle ishallerle karşı karşıyayız. Yani bayağı e, tehlikeli ishaldir arkadaşlar bunlar. Zaten içine bir kan girdim mi yani gayet tehlikeli olduğunun farkında oluyor insan. Yani böyle bir tabloyla karşılaştığınızda e, çok vakit kaybetmeyin. Hemen veteriner hekiminize haber verin. E, muhakkak müdahale edin. Kanlı ishal nedir? Zaten söylediğimiz gibi hayvanın dışkısında kan bulunması yani. Dışkının sıvı olması ve kanlı olmasıdır. Bu kan e, kalın bağırsaklardan da gelebilir. İnce bağırsaklardan da gelebilir. Daha çok kalın bağırsak kaynaklı oluyor. İnce bağırsaktan da gelebiliyor. İnce bağırsaktan kaynaklı olan kanamalar e, genelde kabızlıkla sonuçlanıyor. Kalın bağırsaktan olan kanamaları daha çok ishal şeklinde görebiliyoruz biz. Şimdi e, böyle bir e, tabloyla karşılaştığımızda hemen hastalık sebebini düşünüyoruz. Acaba nedir? E, çeşitli etkenler var bu hastalık oluşturan. Bu tabloyu bize veren. Mesela ne var? Salmonella hastalığı var. E, Salmonella hastalığı mikrobik bir hastalık. İneklerde bazen yavru atımına sebep oluyor. Ondan sonra buzağlarda akciğer hastalığı, pnömoniye sebep oluyor. Kanlı ishale neden olabiliyor. Ee, şöyle bir hatamız var. Mesela buzağlara yumurta içirme gibi bir hatalarımız olabiliyor bazen. Genellikle arkadaşlar pek yapmanıza gerek yok bu şeylere. Faydası olur buzağıya. Fakat salmonellalı bir yumurtayı içirirseniz yani buzağı direkt böyle bir hastalığa yakalandırabilirsiniz. Bundan dolayı yani ekstrem şeylere kaçmayın. Doğası neyse o. Yani biz bunları dediğim gibi sürekli diyorum, sürekli programlarda tekrarlıyorum. Biz bunları doğadan aldık, evcilleştirdik. Doğada bu hayvan kalkıp yumurta kırıp yemiyordu yani içmiyordu. Sadece annesini geziyordu işte, ne bileyim iki haftalıkken su falan içmeye başlıyor zaten buzağı. Mümkün oldukça buzağlarımızı stresten koruyacağız aslında. Olay o. Ondan sonra başka neler yapar? Bu salmonella birden öldürür. Genelde yakalandığı gibi altı saat on iki saat içinde ölüm şekilleniyor. Bundan dolayı zaten çabuk bu kanlı ishalleri yapan tüm etkenler yani hızlı öldürücü etkenler. Ölümcüllüğü de yüksek sonuçlar çıkartıyor. Genellikle salmonellayı iki ile altı haftalık buzağlarda görebiliyoruz. Ondan sonra koksidiyoz hastalığımız var. Bu koksidiyoz dediğimiz tek hücreli ilkel canlılar. Bunlar genelde enfeksiyon oluşturabiliyor. Nereden alıyor buzağı bunu? Ya dışarıdan bir hayvan getirirsiniz ya da içme sularına karışır. Aynı ishalli bir buzağı vardır. Ondan bulaşır. Alimenter yolla yani ağız yoluyla aldıktan sonra bu hastalık şekillenebiliyor. Eimeria dediğimiz etkenler yapıyor bunu. Bu genelde üç dört haftalık buzağlarda görüyoruz biz bunu. Hatta e, Çoğunlukla yani sürüye de komple buzağlara da yayılabiliyor. Bir arada bakıyorsanız ondan dolayı sürekli diyoruz ayrı bölmelere alın buzağı diye. Bu da işte genelde kanlı ishale sebebiyet veriyor. Balgamlı, mukuslu ilk baş balgamlı başlıyor. Sonra kanlıya doğru e, gidiyor. Bazı ot zehirlenmeleri bu işi yapabiliyor. Ondan sonra e, başka ne var? B V D dediğimiz hastalık var. Viral bir hastalıktır. Anneden direkt bulaşır. Annede nasıl bulaşır anneden direkt? Buzağıyken anne karnından alıyor. Ya ölüyor, yavru atığına sebep oluyor ya da işte buzağınız doğuyor. Bu hastalık e, virüs içinde olmuş oluyor. Ondan sonra ne oluyor bu hayvan? Belli bir noktaya geldiği zaman ishal oluyor ya da direkt doğuştan da ishal olup gelişmeyebiliyor. Yani çok anoreksik kalıyor, zayıf kalıyor. Bundan kaynaklı da olabiliyor. İşte B V D enfeksiyonlarında da işte doğuştan gelişmiyor hayvan. Sürekli ishal, sürekli ishal gidiyor. E. coli enfeksiyonları yapabiliyor. Çelerme etkenleri bu işe karışabiliyor. Zaten çelermede çok kısa süreniz var. Ya direkt ölü bulabilirsiniz. Yani sütünü verirsiniz. Kapıdan bir çıktınız bir geldiniz, buzağı yerde şişmiş ölmüş. Bunlar da yapabiliyor. Nekrotik enterit denilen bir hastalık var. Pek bunun sebebi bilinmiyor dünya çapında. Baharda doğup baharda emen buzağı sendromu gibi bir durum oluyor bunlarda. Etkenini bilemedikleri için yani herhangi bir bunun da bir tedavisi yok. Daha çok yurt dışında mesela öldürüyorlar hayvanları. Yani direkt öldürüyorlar. yüzde doksan beş ölüm oranı var. Bu genelde altı ile on altı haftalık buzağları tutuyor arkadaşlar. Hani annesi baharın otlayıp e, gelen işte bu annenin sütünü hemen buzağlarda daha çok şekilleniyor. E, bu da bulaşıcı olabiliyor. Yani yanındaki buzağıya bulaştırabiliyor. Şimdi bu videoda genelde bu şekil e, vakalar. Ne olmuş? Mesela aynı kafes içinde iki tane buzağı var. E, bir tanesi yakalanıyor, önceden yakalanıyor kanlı ishale. Hemen yanındaki de başlamış zaten iki üç gün sonra. E bundan dolayı diyoruz buzağlar bireysel bölmelerde duracak e, diye. O iki buzağın akıbeti işte sıkıntılı, öyle diyeyim. Tedavide de e, ne yaparız? Tedavide e, bu kanlı ishal çok kısa sürede öldürdüğü için direkt e, hastalığın sebebini araştırmaya vaktimiz kalmaz. Genel bir semptomatik tedavi uygularız. E, ne olur zaten ishal tablosunda e, kanlı ishal, hayvan hem kan kaybediyor hem ishalden dolayı vücudunda bir su kaybı var. Yani hayvan e, nasıl diyeyim, şöyle deriyi çekersiniz, deri yavaş yavaş iner. Normalde deriyi çektiğinizde hemen inmesi gerekirken deri böyle yavaş yavaş iner. Biz buna ne diyoruz? Dehidrasyon, yani su kaybı diyoruz. Aşırı miktarda bir e, su kaybı şekillenmiş olur. Gözler göçebilir. Videoda göreceğiniz e, bir tane buzağı öyle e, iyice su kaybı olmuş. Son noktaya gelmiş. Diğer iki tane buzağı daha başlangıç aşamasında ne kadar olsa koşturuyorlar, moşturuyorlar ama e, yine de böyle bir tabloyla karşılaştığımızda hemen bir destek vermemiz gerek arkadaşlar. Yani bir serum takmalıyız gittiğimizde.
Sıvı tedavisi, yani elektrolit verebiliriz. Kan yapıcı, kanama durdurucu vitamin, mineraller, K vitamini gibi, B vitamini gibi, kalsiyum gibi elektrolit içeren, mineral içeren serumlar var. Onlardan kullanabiliriz. Başka ne yapıyoruz? Önemli olan probiyotik, prebiyotikler, mayalar. Sindirim sistemini dengelesin. Buradaki zararlı bakterileri, mayaları, canlıları göndersin diye kullandığımız içirmeli böyle prebiyotikler var. Mesela en basiti hiçbir şey bulamazsanız ayrandır. Kefir içirebilirsiniz. Ya da herhangi bir veteriner arkadaşımızdan bunları tedarik edebilirsiniz. Yemcilerde de olabiliyor bazen. Yemcilerden de tedarik edebiliyorsunuz. Bundan sonra tabii e, olmazsa olmazımız antibiyotik tedavisi. Antibiyotik tedavisi giriyoruz. Bakteriyel kaynaklı bir problem varsa ya da koksidiyozdan dolayı bunu yapıyor düşünüyorsak antibiyotik e, mecbur girmek zorunda kalıyoruz. Damar içi de kullanabiliyoruz. Oral veya iğne şeklinde de kullanabiliyoruz bunu. Genelde bu şekilde tedavi ediyoruz. Yine de ölümcüllüğü yüksek oluyor. Şimdi tamam, bu şekilde tedavi edip yaşatmaya başlıyoruz biz bu buzağı. Öldürmüyoruz. İki gündür yaşıyor mesela. Ne oluyor? Bir noktada buzağı çok aşırı ıkınma şekilleniyor. Çoğu vakada bu e, olabiliyor. Aşırı şekilde ıkınıyor buzağı. Neden ıkınıyor? Bağırsaklarda kanama olmuş. Bu sonradan bir kabızlığa neden olabiliyor. Ya da bağırsak dokusundaki kanamalar e, kabuk yapabiliyor. Bu kabuğu atmak için uğraşıyor hayvan. Yani böyle sıkıntılardan dolayı bağırsaklarda duyduğu bir ağrı, bir yaradan dolayı böyle sürekli ıkınması şekilleniyor tedaviden iki gün sonra. Her şey normale dönüyor. Ee, kurtarmışız kanlı ishalden, fakat bu sefer de böyle bir problemimiz çıkıyor meydana. Ne yapıyoruz? Bu sefer yine prebiyotik, probiyotik devam ediyoruz bu buzağı içirmeye. Sütüne biraz yağ karıştırıyoruz. Yani dışkı yavaş yumuşak olsun. Herhangi bir şekilde kabızlık şekillenmesin buzağımızda. Rahat rahat dışkısını yapabilsin diye. Koruyucu olarak zaten e, sığır aşı videosunda sizlere bahsettik bu tür hastalıklardan korunmanın yolunu. Mümkün oldukça aşılarınızı yaptırın arkadaşlar. E, mesela e, rota, korona aşısı, aşısı, E. coli aşısı oluyor. Doğuma iki ay kala yapıyor, yapılıyor. Minimum yirmi bir gün kala yapabiliyorsunuz. Bunun faydası çok oluyor. Buzağlarınıza aşılarını yaptırın. Buzağı mümkün olduğunca stres altında bırakmayın. Bireysel bölmelerde bakın. Su ihtiyacını karşılayın. Mesela iki haftadan sonra elli kiloluk bir buzağı on litre on iki litre kadar su içebilir. Su ihtiyacı olur. Sıcak havalarda bu daha da artar. E, muhakkak buzağınızdan yemini suyunu eksik etmeyin. Dengeli vermeye çalışın her şeyi. Bir diğer yöntem, hani antibiyotik falan bu duruma kalmasın diye düzenli aralıklarla prebiyotikler, probiyotikler kullanabilirsiniz buzağlarınıza. Süde mesela kefir katabilirsiniz az miktarda olsa. Yarım çay bardağı kadar diyeyim, zaten hazırlaması da kolay. Elinizin ayranla yoğurt da katabilirsiniz. E, elinizin altında bulunabilecek şeyler bunlar yani. Buzağının sindirim sistemini dengeleyen şeyler. Şimdilik Vetman kanalından sizlere bu kadar. Hoşça kalın diyorum.
Until the end, we're only about to begin. I wanna do it all over again.